Dediğimiz zaman önce şunu belirtmekte fayda var. Biz toplum olarak doğal erozyonla veya jeolojik, jeomorfolojik erozyonla hızlandırılmış erozyonu birbirine karıştırıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Bir bölgenin doğal iklim şartları içerisinde o bölgede gelişen ekosisteme bağlı olarak, bitki örtüsüne bağlı olarak, doğal yağış süreçleriyle bağlı olarak meydana gelen aşınma doğal erozyonun bir sonucudur. Ve bu toprak oluşumunun, kayaç döngüsünün bir sürecin bir parçasıdır ve doğal bir yapıdır. Fakat bir bölgenin bitki örtüsünü tahrip ederseniz, orman örtüsünü ortadan kaldırırsanız, yanlış arazi kullanımı yaparsanız bu defa hızlandırılmış erozyon dediğimiz bir kavram karşımıza çıkar. Birçok yerde birçok rakam bulabilirsiniz. Bazı müellifler diyor ki, araştırıcılar, 1 santim toprağın oluşması için 200-300 yıl, bazıları da binlerce yıl gerekiyor. Aslında ikisi de doğru. Neden doğru? Çünkü bazı kayaçlar çabuk ayrışır, toprak oluşumu kolaydır. Bazı kayaçlarda ise toprak oluşumu daha zordur. Bazı bölgelerde iklim nemlidir, toprak oluşumu hızlıdır, kimyasal ayrışma fazladır. Bazı bölgelerde kuraktır, toprak oluşumu yavaştır. Ama şu bir gerçek, toprak çok uzun bir sürede oluşur ve çok çabuk, eğer insan müdahalesi olursa hızlı aşınır. Son yıllarda ani sağanakların çok fazla olması, Hızlı yağışların artması, biraz önce saydığım o 3 damla erozyonu ve yüzeysel erozyonu hızlandıran ve toprağın en önemli verimli kısmını götüren bir yapı olarak karşımıza çıkar ki Trakya'da toprak erozyonunda en riskli süreç bu süreçtir. Dolayısıyla yağışı değiştirme şansımız olmadığına göre yağışa uygun, bölgenin topografik yapısına, eğim özelliklerine uygun. Çünkü bazı yerler ovadır ama bazı yerler eğimlidir. Sürüm teknikleri, arazi kullanım teknikleri kullanarak bu erozyonu minimuma indirmek durumundayız. Tarım alanlarına, özellikle ekilmemiş tarım alanlarının toprak yüzeyinin aşınmasını engelleme açısından bu ağaçlandırma çok önemli. Ama biliyorsunuz ağaçlar tarım ürünleri gibi yıllık değil, uzun süreli meydana geliyor ve uzun süre içerisinde büyüyor. Fakat bir piknikçinin bıraktığı bir ateş, bir attığımız şişenin dibi mercek vazifesi görmesi. Çünkü bu çok rahat yangına sebep veren unsurlar. Özellikle Trakya biliyorsunuz yaz kuraklığı olan bir şehir ve sıcaklıklar 40-45 derece gayet doğal olarak çıkan. Yaz kuraklıkları olduğu zaman orman altı formasyonu dediğimiz yeşil katman ortadan kalkıyor. Dolayısıyla kuru bir ot tabakası oluşuyor. İşte bu özellikle tarım buğdayın, ayçiçeğin ekiminden, biçiminden sonra, hasadından sonra anızların yakılması, ormana ateş sıçraması, piknikçilerin ateş bırakması, sigara izmariti gibi ve diğer faktörler orman yangınlarını arttıran önemli bir faktör. İşte en son Çanakkale'de meydana gelen yangın, ben duyduğum zaman hiç şaşırmadım. Domates salçası yapan köylülerin rüzgarlı havada, açık alanda ateş yakmaları ve oradan rüzgarla birlikte sıçrayan kıvılcımların ormana yansıması sonucunda meydana geliyor. Tamamen insan kaynaklı ki çıkan orman yangınlarının bir volkanik patlama, yıldırım düşmesi söz konusu değilse tamamına yakın ülkemizde meydana gelen orman yangınları insan kaynaklı. Bazıları insanların bilinçsiz hareketlerinin sonucu, bazıları da maalesef kasıtlı olabiliyor.